Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Far Cry Primal'ın altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Serbest takılacağım. Ateşin dibinde ısınıyorduk, yatıyorduk. Şöyle gel senin üzerine bir binelim. Bu en büyük beast. Aa, kulağın kanıyor lan. Hemen veterinere götürelim. Tabii o zaman veteriner ne arar? Ee, milattan önce bilmem kaçıncı yüzyıldayız. Bakın şu da kardeşi. Saldırıyor mu? Saldırma, saldırma, saldırma. Lan saldırma. Aha bir tane daha var. Kaç kaç kaç. İşimiz var oğlum. Lan gelme lan. Ha geldi. Gelmedi. Bıraktı, güzel. Evet. Arkadaşlar The Great Beast'i avlayacağız. Zannediyorum mamut yazıyordu. Daha önce de en büyük mamutu avladık. Ama ee, bir tane daha büyük var galiba. Göreceğiz. Oyunun ana hikaye görevlerinden bir tanesi. Gerçi ana hikaye görevleri de yan görev gibi. Şimdi göreceksiniz zaten ne demek istediğimi.
Winja wantar shanti.
Venja Beast Hunter. Venja Hunter buralardaymış. Ona yardım edeceğiz. Arkadaş milattan önce yüzyıllardayız ama hala güneş gözükmüyor. Ay güneş diyorum. Yıldızlar gözükmüyor. Şaka gibi ya. Şehir hayatından uzak, şehrin hayhuyundan uzak bir yerde yaşamak istedim ama olmadı.
Na udam putla pacham.
Au, ne oldu?
Tatan,
Shwadar.
Ha konuşalım.
Shlaushash.
Mamak Shanti, Usa Chashaja, tu Samsam Wanmas.
Şamaça, şumbaça. Yakındaymış Mamut. Avlayak o zaman. Reach the Mamut. Mamut'a ulaş. Ulaşalım bakalım. Yollar yakın. Sabre tutla. Aha orada duruyor. Bayağı da büyükmüş ha. Ne yapacağız? Tam ulaştım, biliyorum orada olduğunu. Bak kırmızı kırmızı. Tamam ulaştım, ne yapayım? Öldüreyim mi? Lure the Mamut to the hunters. Nasıl götüreyim lan ben onu? Ç- Mamut, mamut, mamut. Mahmut gel bakalım buraya. Gel lan buraya. Vallahi geliyor. <laughs> Geliyor mu lan? Allah dur tamam. Lan! Vurdu arkadan. Ulan yanlış yere girdik ya. Dur şuradan yuvarlak yapalım. Hop! Kaçtım. Gel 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 gel. Gel koçuma. Allah. Aa! <laughs> Takıldım lan. Oğlum peşimde. Dur haritadan bakayım. Niye bakıyorum ki? Dönüp bakma gereği niye duyuyorum? Gel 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 gel. Kapana girdi. Evet hilal taktiği gençler. Hilal taktiği. Senden şundan da atla, nerede? Bizim mamut. Git saldır. Oha adamları ezdi valla. Ne atalım sana? Sana ne atalım? Şundan yapalım da hiç kalmamış. Hop! Başka ne atalım sana? Şundan atalım. Yakalım biraz. Nerede nerede nerede? Oha!
Lan! Yıktı oğlum her yere. Neyse sağlığımız full. Oğlum bana geliyor lan! Çık çık yukarı çık. O değil, benim hayvana indirdi ya. Bir de şöyle bir şey yapalım. Şundan bir tane. Yok mu hiç? Ne bu? Hızlı koşma. Çabuk koş. Özel bir... Aa! Oğlum sen yapamayacaksın galiba ya. Dur şunu ayıyı çağıralım. Oğlum köşe kapmaca oynuyoruz la bununla. Aldın mı? Aa indi. Ayı geç kaldım be. Geç kaldım valla. Gel seveyim. Ya da sevmeyeyim. Vaa! Lan beni kovaladı abi, hiçbir şey yapmadınız. Niye seviniyorsunuz? Hayda yanıyor. Dur şunu. Oğlum yandı lan mamut. Derisini alacaktık. Ha, aldık. Ne oldu? Herkes eski haline döndü. Dur şunu söndürelim. Mutlu musunuz? Mutlu musunuz? Niye avladık şimdi bunu? Bari etinden sütünden yararlanın lan, aç kalmayın.
Washta.
Kışı rahat geçirin. Koca mamut. otuz beş kişiye yeter bir sene boyunca. Lan yanıyor oğlum. İtfaiye kurun. Bak bak kaçıyorlar ateşten. Şunları bir trolleyelim mi? Ne oldu lan? Fır fır. Hemen yukarı kaçın. <laughs> Tiplere bak. Kaç kaç yukarı kaç. Kaç yukarı kaç. Ateş var. Ateş var lan. Ateşi buldum. <laughs> Kaç yukarı lan, yanacaksın. Oğlum yanacaksın lan. <laughs> Bak bak nasıl kaçıyor yukarı. Çakal. Savaşmaya geldim yoksunuz. Kaçmaya geldim var. Evet. Şöyle bir tırmanalım. Haritada iki üç tane bir bonfire bir de e, outpost kalmış zannediyorum. Onları da ele geçirelim. Tamamen bitsin e, haritanın açılması. Yalnız yukarı çıkmamız gerekiyor. Allah, nasıl çıkacağız? Hop. Allah. Çık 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 çık. Yukarı çık. Nereye çıkacağız? Allah dur. Nereye düştüm? Oğlum buradan nereye gitmeye çalışıyorum ben? Bir yere <laughs> geliyorum ama. Şuraya da yap bakalım.
Evet. Şöyle sallanıyorum. Şurada kayalıklarda durur bence be. Dur dur dur. Ha süper. Diğeri nerede? Lan boşuna bu kadar zahmete girdim. Hop! Niye şimdi buradan buraya çıkmak için mi yaptım bu kadar aksiyonu? E, yürürdük. Yürürdük. Ne oluyor lan? Aa maymunlar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Gelin evcilleştireyim sizi diyeceğim ama bunlar evcilleşmiyor. Evcilleşseler haritada olur. Hadi kim daha hızlı? Koş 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 koş. Ben daha hızlıyım. <laughs> Gel lan, bütün yolu yürüyerek gittim. Biraz üstünde gidelim. Üstünde yolculuk daha hızlı. Evet gençler, ben geldim. Nereye kaçıyorsunuz lan? Hop. Oo! Nasıl yedi onu be? <laughs> Orası bir düşüşte. Şunu geri alsak ya. Alabiliyor mu? Aldın. Ha güzel. Evet. Burası Niagara Şelalesi'nin daha yeni eski hali. Daha sonra büyüyecek bu şelale. Daha çok sular akacak üstünden. Bakalım kim daha okçu? Bir. İki. Git la ye şunu, ben vuramadım. Headshot alırım. Bak bak bir tane daha geliyor. Bir headshot daha. Kaç metreden? Yeter bu kadar. Bizim mekan nerede ya? Biz geldik buralara da. Aşağı ineceğiz herhalde. Zaten onların geliş yoluna gidecekmişiz biz ya. Arkadaş yalnız ne geldik ha. Oğlum nereden gördün lan? Buraya ben şeyle operasyon yapacaktım ya. Bir saniye gel buraya. İn bakalım şundan. Operasyonumu baykuşla yapacaktım ya. Neyse baykuşla yapalım bakalım. Uç uç baykuş. Saldırabiliyor musun buna? Şöyle bir şey bırak bakalım üstüne. Yanıyor mu? Güzel. Diğeri nerede? Şuna da şöyle bir şey bırakalım. Sana da şöyle bir şey bırakalım. Arkadaşlarına saldır. Aha arılar mahvetti adamı vallahi. Artık havadan da operasyon yapabiliyorum. Hava kuvvetlerim bayağı güçlendi. Sana da şöyle bir şey bırakalım. Yanmıyor mu lan? Yem- Aha bak bu saldırıyor arkadaşlarına. Kavga başladı bak, buna saldırıyor. Nerede o? Ha şurada. Burada da bir kişi var. Sana daha şöyle bir şey bırakalım. Arı. <laughs> Bayağı aldım ha. Evet Genco, sen ne istersin? Ne vereyim abime? Seni de yakalım mı?
Aha bu da delirdi. Şöyle bir şey daha atalım. Bak bak dövüşüyorlar. Kim alır acaba? Aha yaktım da ortalığı. Birbirlerine girdiler vallahi. <laughs> Bence bu elindeki ateşli alacak bak. Her yer yanıyor, farkında bile değiller ha. Bak bir tane daha ateş attım. Da kayaya düştü. Aha yanıyor herif. Vallahi yanıyorlar lan. Ölmediler ha. dokuz canlılar mübarek. Aha mağaraya kaçtı bir tanesi. Lan korkaklık yapma, saldır kardeşine. <laughs> Vaa, nasıl bağırıyor. Arkadaşlar ele geçireceğim yer burasıydı. Şimdi adamlar ölünce ele geçirmiş olacağım. Zannediyorum da bunlar mağaraya girdiler ya. Mağaraya sokabiliyoruz mu bunu acaba? Dur bakayım. Şöyle bir alçak irtifa açayım. Çarpınca bitiyor yalnız. Vallahi mağaraya gireceğim. Giriyor mu? Yok, girmedi. Daha aşağı inmiyor musun lan? Hadi biraz daha. Hadi biraz daha. Yan lan. Yanmadı vallahi. Yok, saldıramıyorum da. Bunu biz öldüreceğiz herhalde ya. Yapacak bir şey yok. Yok. Şimdi senle şununla dövüşmek istiyorum. Yanıma da bundan alayım. Lan öldün mü lan? Yapma be. <laughs> Ben öldüreceğim. Evet, ölünce biz de ele geçirmiş sayıldık. <laughs> Baykuş'la hava operasyonumuzla hava kuvvetlerimiz bayağı güçlü. O yıllarda. Şadi Cemsu, Şadi Cemsu, Şadi Cemsu. Ne güzel bir müzik bu ya. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Müzikten soğuttunuz. Çikitamus, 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 çikitamus. Aha, bir sanatçı doğuyor. Ben kaçayım da benden uzakta doğsun. Şimdi şunları yavaş yavaş alalım diye düşünüyorum ama yapabilecek miyiz bilmiyorum. Bakalım. Alırım. Nereye kaçtınız lan? İndir indir, onu da indir. Sen nereye kaçtın? Seni görsem. Hop. Hop alırım. Biraz şununla dövüşelim. Değişiklik olsun.
Tamam, bu zararsız, zararsız o beyaz beyaz onlar. Ne yapacağız? Kim kaldı? Tamam, bağırma bağırma, evet. Genco, kurtarayım mı seni?
Palhuwinja salwata.
Hadi lan kalk işte. Ba <laughs> Herifi kurtardık vallahi son anda ha. Harcayacaklardı bizim herifi. Yavaş ya yavaş. Sakin. Hadi gidiyoruz.
Uharha.
Baştan bir al. Afiyet olsun. Verelim de bize de bizi değmesin. <laughs> Hadi yol, yola. Burası Handstone mu ne acaba? Baksana. İn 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 in. Lan nereye indik? Aa! Lan yukarıda kaldı bizim genç de. Dur. Dur şunu alacağım. Nereye kaçtın lan? Git şunu indir be. Git şunu indir. Bana saldırdı ya. Adi herif ya. Nasıl da saldırdı. İki dakika aşağı inelim dedik. İn in in. Lan in. Ya şu inmede bir problem var. Yok arkadaş. iki üç kere basmak gerekiyor. Aşağıya in. Go down. L ikiye basıyorum zaten. Bak şimdi indim, yine bir şey saldırmaya bari. Evet, son bölgemize de geldik. Şimdi yine hava operasyonlarını yapalım. Hava kuvvetlerini çağırdım. Şöyle bir bakalım. Burası kalabalık. Ama bizim için yeterli. Şöyle ortalarına bir onları kızdırmak için birkaç bir şey atalım. Kendi aralarında savaşmaya başlasınlar. Deliren yok mu ya henüz? Evet evet, kavgalar başlamış, güzel. Şöyle sana bir arı verelim. Arımaya. Güzel. Başka kimse kaldı mı? Şurada uzakta var. Şuna da saldıralım ve hop. Aldı vallahi. Geçmiş olsun. Yavaşlıyorsunuz mu lan? Bak bak, beyaz kurt aldı onları. Ulu kurt. Al onları. Stark ailesine yakışır bir şekilde indir onları.
Oğlum yanıyor lan hayvan. Yanan kurt. Evet, ardından ne yapalım? Size şöyle şunlardan da atalım. Oha, kafadan attım direkt. Ya bir de şöyle taş atma özelliğimiz vardı. Şunu hiç kullanmıyorum ha. Dur bakalım, mamutların üstüne binelim ya. Tamam, mamutların dişilerinin üstüne biniyorduk galiba. Bunlar erkek zannediyorum. Sana binebiliyoruz mu lan? Bir deneyeyim. Yok, binemiyorum. Kaç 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 binemiyormuş. Oğlum dişi mamut yok mu ya? Hiç? Ha, var burada. Var var var. Bunlara binebiliyoruz. Bindim. Son anda bindim. Koş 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 koş. Oğlum saldırma lan, ben de mamutun üstündeyim. Aha, arkamda mamut. Bakamıyorum vallahi. Şöyle slalom yapayım. <laughs> Oğlum saldırma lan. Lan etrafımı çevirdiler. Oha, mamuttan düştüm. Bir tane daha bineceğim ama. Bindim bindim bindim. Oğlum sağlığım gitti. Koş la. Ulan altı üstü bir mamut aldık. Getireceğiz geri ya. Hep kullan almadık ya heplik. Aha nasıl geliyorlar. Vallahi geliyor ya. Of of. Kaç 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 kaç. Erkek çok kızdı bu işe. Hah, kurtardık galiba. Koş kızım sen de. Bu sefer mamutla ele geçirelim burayı. Wow. Atarım vallahi. Mamut geliyor. Ezdim mi? Aha. Salladı bir yere. Oğlum burayı ele geçireceğim ben, kusura bakmayın. Oba! Bir sayı daha geldi. Bunlar beyaz. Oo! Oğlum gelene <laughs> gidene vuruyor bu. Neredesiniz? Öttürme lan. Öttürmeyin. Yakındaki düşmanlar çağrılmış. Aman dikkat diyor oyun. Oğlum ne biçim bir öttürüyorsunuz? Vallahi korktum ha. Ağaçmış o. Ne oldu? Bir şey mi var? Aha geliyorlar. Geliyorlar lan. <laughs> Üçer beşer alırım vallahi. Oğlum mamutum var lan benim. Mahmut'a biniyoruz. Neredesiniz görmedim. Aa nasıl vuruyor ha? Oo! <laughs> Mamutla ele geçirdik burayı da. <laughs> Güzeldi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Far Cry Primal videolarına devam etmemi istiyorsanız ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Expansion altın kupasını aldım. Bütün outpostları ele geçirmiş oldum. Yeni survival modu geldi. Ee, onu da aslında çekmek istiyorum ama sizden gelecek yorumlar ışığında devam ediyorum bildiğiniz üzere. Şunu indirelim mi? Şlaks. Farklı oyunlarda farklı videolarda da görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın.